Dünyada mantığımızı zorlayan ve en deneyimli arkeologları bile hayrete düşüren yapılar var. Taşınması imkansız gibi görünen devasa taş bloklar, az bilinen kültürler tarafından inşa edilmiş karmaşık tasarımlar. Bu on beş gizemli yapı cevapsız sorularla dolu hikayeler anlatıyor. Angkor, Kayıp İmparatorluk. Kamboçya'nın el değmemiş ormanlarının derinliklerinde Angkor adeta kayıp bir dünyadan fırlamış gibi duruyor. En parlak döneminde bu devasa antik kent Kmer İmparatorluğu'nun kalbi olmuş. En ünlü toprağı Angkor Wat ise mimari dehanın nefes kesen bir örneği. on ikinci yüzyılda inşa edilen bu yapı karmaşık oymaları ve göksel hareketlerle mükemmel uyum sağlayan tasarımıyla gerçek bir şaheser. Kmerler bununla da yetinmemiş. Tüm şehir milyonluk nüfusu desteklemek için geliştirilmiş sofistike su yönetim sistemiyle şehir planlamasının harikası olmuş. Ne var ki on beşinci yüzyıla gelindiğinde Angkor terk edilmiş. Nedenleri hala belirsiz. Bazı uzmanlar değişen ticaret yollarını, bazıları savaşları, kimileri de kuraklık gibi çevresel felaketleri işaret ediyor. Sebep ne olursa olsun doğa şehri geri almakta hiç vakit kaybetmemiş. Devasa ağaçlar köklerini antik taşların etrafına sararak bölgeye ürkütücü, uhrevi bir hava katmış. Angkor'daki bu gizemli yapılar en güçlü medeniyetlerin bile nasıl kaybolup gidebileceğini gözler önüne seriyor. Puma Punku'nun sırrı. Bolivya'nın yüksek dağlık düzlüklerinde uzmanların yüzyıllardır kafasını kurcalayan gizemli bir taş kompleksi var. Puma Punku. Daha ünlü Tiwanaku arkeolojik alanının yakınında bulunan bu antik yapının bin beş yüz yıl önce Tiwanaku kültürü tarafından inşa edildiği düşünülüyor. Asıl mesele şu, bunu nasıl başardıklarını kimse gerçekten bilmiyor. Puma Punku'yu ünlü yapan şey inanılmaz hassasiyetteki taş işçiliği. Bu taşlardan bazıları yüz tonun üzerinde ağırlıkta ve iç içe geçmiş oluklarla, matkap delikleriyle, lazer kesimi gibi düz hatlarla, ustalıkla işlenmiş. Daha da şaşırtıcısı en yakın taş ocağı kilometrelerce uzakta. Yani bu taşlar tekerlekler ya da yük hayvanı olmadan bir şekilde taşınmış. Ayrıca alan yıllar boyunca ağır tahribat görmüş ve yağmalanmış. Geriye geniş bir kompleksten sadece kalıntılar kalmış. Yine de geriye kalanlar araştırmacılar, tarih meraklılarını ve komplo teorisyenlerini büyülemeye yetiyor. İleri mühendislik mi, ilahi ilham mı? Yoksa dünya dışı bir şey mi? Puma Punku tam bir gizem olmaya devam ediyor. Tikal, Antik Maya şehri. Guatemala'nın sık yağmur ormanlarında Antik Mayaların en nefes kesen eserlerinden biri olan Tikal uzanıyor. Bu geniş şehir sadece birkaç kalıntıdan ibaret değil. Modern şehirler var olmadan çok önce gelişmiş koca bir metropol.
Göğe yükselen piramitleri, karmaşık oymaları ve modern bir stadyumu rahatça sığdıracak plazalarıyla Tikal akıllara şu soruyu getiriyor. Vinç, kamyonet, hatta tekerlek bile olmadan bunu nasıl başardılar? Mayalar Tikal'i yaklaşık iki bin yıl önce inşa etmiş ve en parlak döneminde yüz binden fazla kişiye ev sahipliği yapmış. Ama asıl olay şu, burası sadece yaşam alanı değilmiş. Aynı zamanda kültürel ve ruhani bir merkezmiş. Bazıları altmış metreyi aşan yüksek tapınaklar sadece etkileyici olmakla kalmamış, göksel olaylarla mükemmel uyum sağlayacak şekilde tasarlanmış. Bu antik mimarlar işlerini gerçekten iyi biliyormuş. Tüm ihtişamına rağmen Tikal, milattan sonra dokuz yüz civarında terk edilmiş ve gelişmiş uygarlığının neden sona erdiğine dair net bir açıklama yok. Teoriler savaş, kıtlık ve hatta iklim değişikliğini işaret ediyor. Ama kesin nedenler hala belirsiz. Zamanla orman şehri geri alarak yüzyıllarca dünyadan gizlemiş. Terk edilmiş Fransız binasının gizemi. Fransız kırsalında açıklamalara meydan okuyan geniş ve ürkütücü bir bina var. Buraya kim gelmiş? İçerisi çok büyük ve garip bir şekilde yakın zamanda kullanılmış gibi görünen çürümüş şeylerle dolu. Kaşifler binanın içinde dolaşırken eski dünyanın cazibesinin, modern aletlerin ve gizemli geçmişin tedirgin edici kalıntılarının tuhaf bir karışımıyla karşılaşıyor. Yolculuk gıcırdayan basamaklar ve karla kaplı olduğu için potansiyel tehlikeleri gizleyen zeminlerle başlıyor. Delikler, zayıf tahtalar ve kim bilir daha neler. Girdikleri her oda bir öncekinden daha tuhaf. Birinde akvaryumlar ve boş bira şişeleri var. Diğerinde şaşırtıcı derecede modern aletlerin bulunduğu pis bir mutfak. Sanki biri dışarı çıkmış ve yiyeceklerini almayı unutmuş gibi rastgele eşyalarla dolu bir buzdolabı bile var. Daha derine indikçe işler daha da tuhaflaşıyor. Rastgele bir odadaki şilte yakın zamanda üzerinde uyunmuş gibi görünüyor ve bu da mekanın göründüğü kadar terk edilmiş olmayabileceği hissini artırıyor. Bodrum katına son teknoloji çamaşır makinesi, jacuzzi, tuz kovaları, alışveriş arabası ve hatta masaj odası gibi tuhaf eşyalar bulunuyor. Kaşifler merak etmekten kendilerini alamıyor. Burası spa mıydı yoksa özel konut mu? Bir tür inziva yeri mi? Gerçekten aceleyle terk edilmiş gibi görünüyor. Ürpertici Gondry Sanatoryumu. Soyulan boyalar, çöken tavanlar ve garip seslerle bozulan ürkütücü sessizlik arasında Gondry Sanatoryumu pek çok sır saklıyor gibi hissettiriyor. Baltimore'daki Gondry Sanatoryumu tam bir vibe ama iyi türden değil. Burası bin sekiz yüz seksende mimar Charles Baker tarafından kadınların dinlenebileceği bir sığınak olarak inşa edilmiş. Kulağa masum geliyor değil mi? Biraz daha ileriye gidersek Alfred Gondry burayı devralmış ve çocuklar için psikiyatrist tesisine dönüştürmüş.
İşte burada işler ciddi şekilde karanlıklaşmış. bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru istismar ve ihmal söylentileri ortaya çıkmaya başlamış. Buranın kötü uygulamalarına ilişkin büyük soruşturmalarının ardından iki bin yılında nihayet kapatılmış. O zamandan beri çürüyor ve Baltimore'un en lanetli yerlerinden biri haline geliyor. Şehir kaşifleri dökülmesine ve ürpertici hislerine rağmen burayı çok seviyor. Kendi kendine hareket eden kapılar, rahatsız edici sesler ve gizemli şekilde yer değiştiren oyuncak bebekler bulunmuş. Ayrıca bir çocuğun çatıdan atılmasıyla ilgili tüyler ürpertici hikaye de var. Siyah küf, çürümüş duvarlar ve etrafa saçılmış ilahi sayfalarını da eklediğimizde mükemmel bir perili ortam elde ediyorsunuz. İçeride yeni ölmüş, hala taze kokan bir kedi bulunmuş. Paranormal aktivite yeterli gelmediyse duvarların içinde yaşayan insanlar hakkında söylentiler var. İzinsiz girenlere pek dostça davranmayan türden oldukları söyleniyor. Monte Palace Hotel'in perili kalıntıları. Monte Palace Hotel bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Azor Adaları'nda açıldığında geniş okyanus manzarası, yemyeşil çevresi ve cennet vaadiyle lüks bir beş yıldızlı otel olması gerekiyordu. Aradan seneler geçti ve geriye lüks inziva yerinden çok kıyamet sonrası film setini andıran yıkık, küflenmiş kabuk kaldı. Monte Palace üst düzey turistleri Azor Adaları'na çekmek için iddialı şekilde inşa edilmişti ama zamanının ötesindeydi. O dönemde Azor Adaları pek gözde seyahat noktası değildi. Otel odalarını doldurmakta zorlandı ve sadece iki yıl içinde sahipleri burayı tamamen terk etti. Şimdi insanların geride bıraktıklarını doğanın yavaş yavaş geri almasıyla yoğun yeşilliklerle çevrili, çürümeye yüz tutmuş halde sessizce duruyor. Bu ürkütücü mekana gelen ziyaretçiler burayı genellikle nükleer felakete benzetiyor. Kırık duvarlar, paslanan metal kirişler ve çatlaklardan sızan bitki örtüsü buraya ürkütücü cazibe katıyor. Tehlike, giriş yasaktır gibi uyarı levhaları soğuk koridorlarında dolaşmaya hevesli meraklı kaşifler tarafından görmezden geliniyor. İçerideki duvarları grafitiler kaplıyor. Kiremit kalıntıları eski ihtişamını işaret ediyor ve çatıdaki deliklerden damlayan sular birikintiler oluşturuyor. Sisli hava da atmosfere katkıda bulunarak sanki gölgelerde bir şeyler ya da birileri gizleniyormuş hissi yaratıyor. Karanlık geçmişi olan terk edilmiş ev. Amerika'nın güneyinde bir zamanlar bir aileye ait olan terk edilmiş bir ev var. Aile baba, anne ve üç küçük kızlarından meydana geliyordu. Dışarıdan muhtemelen mükemmel aile evi gibi görünüyordu. Mutlu ve sevgi dolu. Ne var ki kapının ardındaki gerçek çok daha karanlıktı. Ev ailenin terk ettiği anda donmuş gibi. Oyuncaklar hala etrafa saçılmış, kıyafetler dolaplarda dokunulmamış şekilde asılı duruyor ve daha mutlu günlerin fotoğrafları tozlanmaya bırakılmış. Burada sevgi dolu bir aile yaşamış gibi görünebilir. Ama anne ve kızları için korkunç bir yerdi. Babanın istismarcı davranışları evi kabusa dönüştürmüştü. Sonunda anne ve kızları daha fazla dayanamayıp evi terk etmeye karar verdi. Kaçmak için acele ederken her şeyi geride bıraktı.
Her oyuncağı, her resmi, eski hayatlarının her parçasını. Arkalarına bile bakmadılar. Onlar gittikten kısa süre sonra baba da yaptıklarının sonuçlarından kaçamayacağını bilerek ortadan kayboldu. Ev boş kaldı. Artık anne ve kızlarının katlandığı şeylerin tüyler ürpertici bir hatırlatıcısı sadece. Anne ve kızları için geri dönmek gibi bir seçenek yoktu. Her odada yüzleşmeye katlanamayacakları acı dolu anılar vardı. Ev şimdi terk edilmiş halde duruyor. Kırık mobilyalar ve ailenin geçmişini yansıtan duvarlarla dolu. Geride bırakılan oyuncaklar, giysiler ve fotoğraflar sadece eşya değil. Ailenin hayatta kalmak için geride bırakmak zorunda kaldığı her şeyin ağırlığını taşıyor. bin sekiz yüzlerin terk edilmiş çiftlik evi. Alabama kırsalının arka yollarında eski, yıkık çiftlik evi unutulmuş halde duruyor. Tarihi neredeyse zamanın katmanları altına gömülmüş, çatısı sarkıyor ve avlusu unutulmuş hazinelerle dolu. Yarı çürümüş Mercedes, terk edilmiş kamyonet ve doğa tarafından ele geçirilmiş yarış arabası. Meraklı kaşifler içeri adım attıklarında ürkütücü bir şeyle karşılaşıyor. El değmemiş bir geçmiş. George ve Joyce'un bin dokuz yüz altmış birden beri ev olarak kullandıkları çiftlik evi. Bir zamanlar sıcak aile değerlerine sahip bir yerdi. Ancak dış dünya değiştikçe aile de değişti. Geçmiş neslin önyargılarıyla büyüyen çocuklar evden ayrılıp uzun süredir devam eden inançlara meydan okumaya başladı. George iki bin on birde vefat ettiğinde ev terk edilmiş gibi görünüyordu. Modası geçmiş fikirlerin anıtı olarak bırakılmıştı. Evin içi zaman kapsülü gibi, ailenin zaman içinde donmuş tarihinin ürkütücü bir fotoğrafı. Mobilyalar ve antikalar bozulmamış, sanki birinin bıraktığı yerden devam etmesini bekliyor. Eski fotoğraf albümleri, antika koleksiyonu ve hatta eski ilaç şişeleri gıcırtılı zeminin altına gizlenmiş. Odalar ahşap oyuncaklar, beyzbol kupaları, tozlu lambalar ve çoğu yirminci yüzyıl başlarından kalma kitaplarla dolu. Ev müze hissi veriyor ama ailenin her şeyi geride bırakarak çekip gitmesi de rahatsız edici bir his uyandırıyor. En çarpıcı buluntular arasında antika kılıçlar gibi eski el işi parçalar, eski günlükler ve bin dokuz yüz on üçe uzanan aile portreleri var. Çiftin en mutlu gününü hatırlatan bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli düğün fotoğrafı bile var. Belki de en tedirgin edici olan unutulmuş anıların çokluğu. Eski mektuplar, kullanılmayan porselenler ve geçmiş döneme ait çeşitli kalıntılar öylece bırakılmış. Terk edilmiş Mecha Bingo ve eski tiyatroyu keşfetmek. Bu ürkütücü keşifte kamera bizi terk edilmiş Mecha Bingo salonuna götürüyor ve zamanında popüler sosyal alandan geriye kalanlara göz atmamızı sağlıyor. Etrafa saçılmış eski mobilya parçaları ve kalıntılarla salonun geçmişine dair ipuçları veren tuhaf atmosfer. Oturma alanları toz ve kuş pislikleriyle kaplı olsa da mekanın eski canlılığının sessiz tanıkları olarak duruyor. Çalışanlar bazıları solmuş bingo numaraları ve kırık masalarla geçmişin yankılarını taşıyan boş salonlarda yürürken nostalji duygusu zirve yapıyor.
Daha ilerlediklerinde projektör odasına geliniyor. Burası bingo salonu olmadan çok önce tiyatroymuş. Ekip üyeleri kırık ekipmanlar, tuhaf ve loş ışıklı mekanlar hakkında şakalaşıyor. Ama her şeyin modern tadilatlarla el değmeden bu hale getirildiğini görmenin yadsınamaz heyecanı da var. Heyecan elle tutulur. Özellikle çatı kirişlerine tırmanıp sonsuza kadar uzanıyormuş gibi görünen manzarayı ortaya çıkardıklarında. Sanki zamanın kendisi burada kalmış, burada duraklamış. Örümcek ağlarıyla kaplı projektörler ve eski ekipmanlar hala eski dünyanın cazibesinin kalıntılarını taşıyor. Unutulmuş Pensilvanya Paralı Yolu. Pensilvanya'nın tam ortasında kıyamet sonrası bir filmden fırlamış gibi hissettiren on üç millik bir yol uzanıyor. bin dokuz yüz kırkta inşa edilen ıssız Pensilvanya Paralı Yolu bir zamanlar Appalachian Dağları'na oyulmuş tünellerden geçen arabalar nedeniyle trafikle dolup taşıyordu. Bu tüneller terk edilmiş bir demiryolu projesinden devşirilmişti ve iyi bir geri dönüşüm projesiydi. Bu güzel başlangıcına rağmen paralı yolun hikayesi değişti. bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde gelişen otomotiv endüstrisi onun çöküşü oldu. Trafik sıkışıklıkları ve gecikmeler bu mühendislik harikasını tam bir kabusa dönüştürdü. Böylece bin dokuz yüz altmış sekizde temelli kapatılmasına karar verildi. Zamanla doğa yolu geri almaya başladı ve bir zamanlar modern bir cadde olan yol ürkütücü bir kalıntı haline geldi. Kapatılmasından sonra yol beklenmedik şekilde ikinci kez hayat buldu. Hollywood, iki bin dokuzda John Hillcoat'un yönettiği ve Viggo Mortensen'in başrol oynadığı distopik film The Road için bu terk edilmiş yolu kullandı. Orduda boş tünelleri ve geniş yolları araç ve uçak depolamak, hatta iki binli yılların başında Irak'a giden birlikleri eğitmek için kullandı. Bugün bu yol eski halinin gölgesi. Terk edilmiş iki tünel ve dökülen asfalt buraya unutulmaz bir hava katıyor. Grafiti kaplı duvarlar, paslanan tabelalar ve doğanın araziyi geri kazanmasının ürkütücü sessizliği. Burayı hem şehir kaşifleri hem de tarih meraklıları için bir mıknatıs haline getiriyor. Terk edilmiş Rothschild Konağı. Sık ağaçlar ve daha iyi günler görmüş golf sahasının ardında gizlenen terk edilmiş Rothschild malikanesi, gizem ve elitliğin fısıltılarıyla dolu geniş mülk. Artık çürümeye terk edilmiş bu görkemli yapı, gizli tüneller, gizli odalar ve hatta kurban edilen bodrumlar gibi söylentilerle örtülü. Ancak bunlar sadece internetteki komplolar olabilir. Bir zamanlar tarihteki en zengin ailelerden birine ev sahipliği yapan malikane, şimdilerde hem şehir kaşiflerinin hem de komplo teorisyenlerinin ilgi odağı. Etrafı yeşilliklerle çevrili ve özel güvenlik tarafından devriye gezilen malikane, casus gerilim filmlerinden fırlamış gibi. Kameralar ağaçların arasında gizleniyor. Hareket sensörleri araziyi koruyor ve ayrıcalıklı bir hava hakim. Yakınına kadar gitmeye cesaret eden kaşifler yıkık duvarları, çürüyen perdeleri ve zengin geçmişin kalıntılarını belgelemiş. Tüm bunlar halen yürürlükteki son teknoloji güvenlikle tam tezat oluşturuyor.
Dikkat çeken şey sadece malikane değil. Malikanenin bitişiğinde daha çok yaban hayatı sığınağı gibi görünen bir golf sahası yer alıyor. Gezinen geyikler ve bakımsız sığınaklarla dolu. Malikanede ayrıca Rothschild soyundan gelenlerin mezarlarının bulunduğu aile mezarlığı da yer alıyor. Bazıları asıl dinlenme yerlerinin özel şapelde ya da gizli mezarda olabileceğini söylüyor. Ama kim bilebilir? Villa Carbonetto. Villa Carbonetto yetmiş yılı aşkın süredir terk edilmiş durumda ama ürkütücü cazibesi hala bozulmamış. Bir zamanlar varlıklı bir aileye ait lüks malikane olan bu unutulmaz güzellikteki konak çürümeye terk edilmiş. Süslü mimarisi, büyük spiral merdivenleri ve gizli geçitleri artık toz ve gizemle örtülü. Bugünkü esrarengiz cazibesine bir katman daha ekleyen gizli bir İsviçre şirketine ait. Burada yaşayan aile, sıradan insanların seçkin etkinliklerine girmesini engelleyen zengin toplantılarıyla tanınıyordu ancak prestijli imajlarının altında daha karanlık bir hikaye yatıyor. Söylentilere göre bazı aile üyeleri ölmüş olsalar da huzursuz ruhlar olarak aramızda olabilir. Malikanenin içindeki şapel, mezar hırsızlarını caydırmak için girişi tuğlalarla örülmüş, mühürlü anıt mezarlarına ev sahipliği yapıyor. Ziyaretçiler mozole yakınlarında titreyen ışıklardan koridorlarda yankılanan açıklanamaz seslere kadar garip olaylar bildirmiş. Villayı keşfetmek bir zaman kapsülünün içine adım atmak gibi. Barok freskler ve devasa şömineler odaları süslerken gizli merdivenler atmosferin ürkütücüden tamamen ürperticiye geçtiği hizmetli odaları gibi alanlara açılıyor. Şapelde hayalet avcıları garip elektromanyetik aktiviteler kaydetmiş. Bunlar arasında gizemli sesin tek başına geri dön uyarısı da var. Bu en cesur kaşiflerin bile tüylerini diken diken etmeye yeter. Kraliyet gizemi, kayıp hazine kutusu. Bir metal dedektörü meraklısı altın sikkeler ve süslü tabaklarla dolu hazine kutusunu ortaya çıkardığında turnayı gözünden vurdu. Keşif sadece eşyalarla ilgili değildi. Buluntunun işaret ettiği başka bir şey vardı. Yabani otlarla kaplı arazinin mütevazi bir parçasına gömülü olan bu hazine kutusunun bir zamanlar bölgede bulunan eski sarayla bağlantılı olduğuna inanılıyor. Bölgenin bakımsız arazisi, büyük yapının temeli olabilecek ince kalıntılarla birlikte insan faaliyetlerinin izlerini gösteriyor. Altın sikkeler ve tabakların üzerindeki özenli tasarımlar unutulmuş kültüre dair ipuçları sunuyor. İşçilik rafine zevklere sahip bir topluma işaret ediyor. Muhtemelen yüzyıllar önce gelişen ancak geride çok az iz bırakan bir grup. Kilitli hazine kutusunun kendisi de muhtemelen kasıtlı olarak saklanmıştı. Muhtemelen bir istila ya da felaketle sonuçlanan olay sırasında. Defineyi gören her kimse belli ki onu güvende tutmayı amaçlamış ama asla dönüp alamamış. Araştırmacılar sarayın ya da yerleşimin izlerini bulmak için çevreyi inceliyor. Engebeli arazi ve dağınık taş parçaları yer altında daha derinlere gömülü şey olabileceğini düşündürüyor.
Gizli tünelleri olan bin dokuz yüz yetmişlerden kalma terk edilmiş ev. Hiçliğin ortasında gizlenmiş bin dokuz yüz yetmişlerden kalma bu terk edilmiş çiftlik bungalovu, cevapladığından çok daha fazla soru ortaya çıkaran türden bir yer. bin dokuz yüz yetmiş dörtte inşa edilen ev dönümlerce araziye yayılıyor ve garajı eve bağlayan yeraltı tünel sistemi de dahil olmak üzere gerçekten ürkütücü sürprizlere sahip. Ev ilk bakışta sıradan retro bir ev gibi görünüyor. Tüm klasik dokunuşlara sahip. Ön taraftaki havalandırma blokları, ahşap panelli iç mekanlar, banyolarda bin dokuz yüz yetmişlerin renkli fayansları. Asıl entrika doğrudan bodruma giden dar bir tünelin bulunduğu çift arabalı garajda başlıyor. Ne yazık ki bodrum katını su bastığı için daha fazlasını keşfetmek mümkün değil. Ama hayal gücünüzü harekete geçirmeye yetiyor. Bu tünel neden inşa edildi? Neden ıssız bir yerdeki bu eve bağlandı? Evin içi, parke zeminler, akordeon tarzı dolap kapıları ve hatta garajda hala duran eski tip kaset çalarlarla bin dokuz yüz yetmişlerin tasarımının mükemmel bir örneği. Asıl ürkütücü olansa evin ve hatta dış kulübelerin ne kadar yoğun şekilde tahtalarla kapanmış olduğu. Tüm bu çabaya rağmen kapılar kilitlenmemiş ve bazı pencereler kırılmış. Bu da tedirgin edici bir terk edilmişlik hissi bırakıyor. Havalandırma bloklarının üzerindeki kontrplak özellikle kafa karıştırıcı. Hava akışını sağlamak için tasarlanmış bir şeyi neden engellersiniz ki? Nikolay'ın gizemli evi. Bu seferki durağımız aşırı derecede ürkütücü ve her şeyiyle çözülmemiş bir gizem. Hikaye, ailesiyle birlikte bu evde yaşayan Nikolay adında genç bir çocuğun etrafında dönüyor. Ya da sanılan bu. İçeride bulunan fotoğraflar Nikolay'ı farklı ailelerle gösteriyor. Sadece birkaç enstantane de değil. Aile portreleri olması gereken yerlerde tamamen farklı insanlar var. Sanki bir yapbozun parçaları eksikmiş gibi. Parçaları nasıl dizerseniz dizin bir şeyler tam oturmuyor. Evin kendisi iki bin on üç civarında terk edilmiş ama hala çok soru işareti barındırıyor. Uzun süredir komşusu olan biriyle yaptığım bir konuşma her şeyi daha da belirsizleştirdi. Evin sakinleri sorulduğunda omuz silkti ve uzun zamandır burada yaşıyorum ve kimsenin gelip gittiğini görmedim dedi. Görünüşe göre aile içine kapanıkmış ancak komşu tuhaf bir ayrıntı fark etmiş. Nikolay dışında eve her gün farklı yüzler geliyormuş. Söylediğine göre değişmeyen tek şey çocukmuş. Kim bu insanlar? Akraba mıydılar? Arkadaş mıydılar? Yoksa daha kötü bir şey mi? Bir de evin hikayesinde bir rolü varmış gibi görünen ama nasıl ya da neden olduğu belirsiz kalan büyükanne var. Nikolay'ın merkezinde olduğu zamanda donmuş minyatür bir hayalet kasabanın fotoğraflarına bakıyorsunuz sanki. Ev nihayet keşfedildiğinde sanki aile her şeyi geride bırakarak ortadan kaybolmuş gibiydi. Oyuncaklar, mobilyalar, fotoğraflar, her şey yerli yerinde duruyordu. Yine de kimse Nikolay'a ne olduğunu ya da evin neden öylece terk edildiğini açıklayamıyordu. Bu gizemli yapılardan ve hikayelerden en çok hangileri ilginizi çekti?